Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bir düz bir ters lastik olarak ve tek sayıdan oluşan şöyle modelimle hemen başlayalım. Lastiğinizi yaptıktan sonra arka yüzden ters olarak şöyle başlıyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. <clears throat> Kenar ilmeğini de şöyle düz olarak ördüm. Modelin ön yüzüne şöyle döndüm. Tekrar düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Ve modelimin arka yüzüne şöyle döndüm. Şimdi bir tane ters ördüm. Tekrar hemen bakın ilmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters ördüm. İlmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters ördüm. İlmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters ördüm. İlmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters. İlmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters. İlmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters. Ve kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Tekrar modelimin ön yüzüne döndüm. Tekrar şöyle düz olarak örüyorum. Şöyle. Modelimin arka yüzünü çevirdim. Tekrar şöyle tersiyle örüyorum. Şöyle tersiyle örüyorum.
Ve kenar ilmeğini de örerek sıramı bitiriyorum. Bu şekilde yaparak tamamlıyoruz arkadaşlar. Kalıbımız bu şekilde ilerleyecek. Sonra tekrar bir sıra daha düz örelim. Modelimizi hep arka yüzden örüyoruz. Çeviriyorum arka yüzünü. Şöyle bir tane ters bakın ördüm ve ilmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters, ilmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters, tekrar ilmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir tane ters, ilmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir ters, ilmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir ters, ilmeğin altındaki yuvadan ilmek aldım. Bir ters. Bakın nasıl başladıysam aynı şekilde de bitirdim. Modelimizi ördükçe kendine geliyor arkadaşlar. Sizler için şöyle hazırladım. Şöyle pıtırcık arkadaşlar, fare dişi olarak da bilinen bu güzel modeli sizler de dilediğiniz alanda yapabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.